Bolu Belediyesi'nin iki bin yirmi beş yılında ulaşıma yeni bir zam yapmasını bekliyor musunuz? Olası bir zamda tepkiniz ne olurdu?
E, Zaten otobüs biletleri oldukça pahalı. Yani on sekiz on dokuz lira para veriyoruz. E, üstüne yeni bir zam gelirse zaten hani öğrenci bursu e, yemeğe içmeye bile yetmezken e, ulaşıma da yetmeyecek. Yani durum böyle olursa. E, o yüzden e, olduğu gibi kalırsa hepimiz için daha iyi olur.
Bekliyoruz. Aslında şaşıracağımız bir konu değil bu. iki bin yirmi beşte de on sekiz değil yirmi sekiz bile olabilir bence. Şaşırtmaz yani.
Eee, zam yapmasını beklerim. Eee, şu sene ya- zamın yapılması biraz öğrencilere fazla geldiğini düşünüyorum. Daha az olmasını düşünüyorum. Çünkü e, öğrenciler bir şekilde şu fiyatları karşılayamıyor. Maalesef mesela on T L, on beş T L gibi bir fiyat olsaydı daha iyi olurdu. Mesela günde beş kere üniversiteye gelip evine dönen öğrenci bu fiyatı karşılayamaz diye düşünüyorum. Yani maddi konusunda biraz sıkıntı yaşar. Eee, Bolu Belediyesi'nden eee, ricam bu fiyatları biraz düşürmesi. Tek ricamız bu zaten. Öğrencilerin tek isteği bu zaten.
Yani bence olası bir zam çok saçma olur. Çünkü büyük şehirlerde bile sekiz dokuz lira ve şu an zaten on sekiz lira veriyoruz. Yani bursumun neredeyse yarısı otobüse gidiyor. Ya günde beş kez altı kez gidip gelenler var. Hani s- mesela sınav onda, öbür ikinci sınav ikide. Millet sürekli otobüse para mı yatıracak yani? Çok saçma bence.
Olası bir zam beklemiyorum. Olsa bile, eee, gerçekten öğrencilerin ekonomik açıdan bu konuda çok büyük sıkıntılar yaşayacağını düşünüyorum. Kaldı ki geçen sene biz bu konuda eleştirilerimizi dile getirmemize rağmen belediyemiz bu konuda, eee, duyarsız kaldı. O yüzden yeni bir zam öğrenciler için, eee, hem ekonomik anlamda hem de ulaşım anlamında sıkıntı yaşatacaktır. Çünkü, eee, kampüs dışında özellikle erkek a öğrencilerin, hani, bu konuda sıkıntı yaşayacaklarını düşünüyorum. Umarım böyle bir şey yapmazlar.
Zam bekliyorum her şeyde olduğu gibi. Bunda da tepkimiz yani ne olur bilmiyorum ama zaten fazla olduğunu düşünüyorum. Daha da artmaz umarım. Ya ben mesela Çorum'da yaşıyorum. Çorum'da yaşadığım yerde öğrenciler e, dokuz basıyor. Hatta daha da uygun diye biliyorum. Tam şu an emin değilim ama on sekiz bana fazla geliyor şahsen. Yaşadığım yere, yere göre de kıyaslayınca. Umarım artmaz.
Tepkim kötü olur. Biz öğrenciyiz. E bir aldığımız fiyatta hani aylık annemizden babamızdan aldığımız harçlık belli. Pahalanırsa hani günde altı lira ya da sekiz lira zam gelmesi bekleniyor. Bu da kötü olur bizim için yani. Zaten şu an pahalı. Geçen sene galiba öğrenciler protestodan sonra zam yapmışlar. Aynı şeyi tekrar yaparlarsa bu tatilde kötü olur bizim için.
Yani ekonomi bu şekilde devam ederse yeni bir zam tabii ki de bekliyoruz. Ee, onun dışında Bolu Belediyesi'nin diğer e, belediyelere göre biraz daha insancıl, biraz daha sosyal yaklaştığını düşündüğüm için diğer be- belediyelere nazaran zam yapmamasını isterim. Ee, böyle bir şey yapacaklarını da biraz daha diğer belediyelere göre önlem alacaklarını da düşünüyorum. Düşünmesem dahi böyle olmasını isterim.
Bekliyorum. Büyük bir ihtimalle hiçbir tepki veremezdik yani. Çünkü zaten her şeye her gün zam geliyor.
Yani zam bekliyorum. Tepkim olmaz yüksek bir ihtimal.
İndirimli.